Bastım bir tur. En sağdaki Geniyeli Priest. Billy D B Torlu. Vur ona. Devam et. Devam et. Devam et içindeki Priest. Devam et. Devam et. Devam et. En sağdaki Billy Malisi geldi. Koş en sağdaki Priest'e. Bunun bir de adam balok kesiyor hala. D B'li şokçu. Ya sağında. Torlu da. İstiyorsan. Attım ben bir tur C C'ye. Full warrior değiliz ya. Sollu gel. Sollu gel. İçinde şey var lan. Prenses'ten Malis de yanlış. Çok bastım. Vur ona. Vur vur vur. Toru da açtım önüne. Devam et. Bana des at Mahmut. Des at des at. Vur. Ölsün lan hadi. Çok güzel. Çık sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Gel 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 gel. Mahmut mageleri yere vuracaksın lan. Hazır mısın? Koş. Koş. Koş koş koş. Hazır. Toru bastım. Vur yere. Vur. Çık oradan. Hemen aldım tekini. Des at. Aldım bir tur daha toplu.
Yok.
Ne yaptılar oğlum?
Lan nasıl desin ya? bin dokuz yüz yirmi. Tam sağlı gel.
T P
Sağlı gel. Bak varıyor var bir tane sağda D B'li. En sağlı koş. En sağlı koş. Burada asas daha var. Bir lup atsana kanka. Biz bunları mageleri kesemeyiz ya. Tek varıyor. Gel sağla. Gel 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 gel. Devam et o şerife. Malis şerife vur. Devam et devam et. Tor da açtım onun üstüne. Devam et. Ölsün. En sağdaki klan başkanı hazır. D B'li. Malisli vur. Vur Yavuz ölsün o da. Çok güzel. Hemen içindekine vur. Vanks Malisli. Devam et. Koş hemen öndeki okçu. Malisini at. Oğlum ne çok malis atıyorum görüyor musun? En sağdaki okçu D B'li Yavuz. Yavuz. O da sende lan. Oğlum sal adamı. Kaçtı işte daha ne sıkıyorsun Yavuz gel. Gel şu manuyu kesek. Bak bu N P gelsin. Kes. Bak şurada bunları kesemiyorum. Sağdaki okçu oynasan Yavuz. D B'sini attım. Malisini attım vur. Devam et ona. Ölsün. Koş sollu. Sollu koş. Çok içlerinde oynama la. Şey Alp. Toru bastım. Ha, orada klan başkanı hazır. Dön. D B'li. Malisli vur. Vur Yavuz. Çık bir tur geri, bir tur atak kırdım. J D sekizi tut. Hazır asas. Bekle hazır. Şimdi C C'den sonra D B'li. Şimdi Malisli vur. En sağdaki Priest'e dön arkada birli dön. Süperle. Malisli devam et. Devam et aldım bir onka. Devam et ona. Koş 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 koş. Toru bastım. J D sekiz hazır. Hazır. Tohum attı lan.
Çek.
Tamam devam et.
Çekti.
Devam et. Devam et. Devam et. Tut şu Allabe'yi tut.
C P var.
Allabe'yi tut hazır. Koş. Koş şimdi D B'li. Şimdi Malisli vur. Aldım ben bir onka. Devam et ona bir tur atak kırdım. Kanki klan başkanlığı hazır. Hazır. Şimdi koş. D B'li. Şimdi torlu vur.
Çık geri, aldım bir tronka. Kanki hemen tut e, parti başkanı.
Parti versene.
Parti başkanına koş, birliğe koş.
Az at.
Koş. D B'li. Şimdi Malisi geldi bu. Devam et.
Öldü.
Hemen en sağdaki şey klan başkanı. Malisi devam et. Attım ben sana partiyi.
Öldü.
Koş üstlerine, toru bastım. Sollu Priest çekiyor. Koş bakayım. Ay Priest çekiyor. Koş. Koş. Koş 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 koş. Bir tur atak kırdım. Koş. Çektiğin hazır. D B'li. Malisli vur. Vur vur vur. Birliğe vur. Birliğe devam et. Toru bastım. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Beni verecek. En soldaki Priest hazır. Dön. D B'li. Malisli bendeler. Tut beni. Aldım ben C C'mi. Aldım bir tronka. Hemen kafamdaki Ganzi diye bir warrior var. Gel. Hazır. Kafama gel. Kafama gel. Kafama gel hazır. D B'li. Malisli vur. Vur Ganzi'ye devam et. Devam et. Devam et. Bu en sağda bir tane birli karasulu var la D B'li. Ne yapıyor la burada? Tohum attım gitsin.
Bize doğru gidiyor.
Tamam koş bakayım.
Bir link attı.
Öldü.
Tamam dön gel. Yavuz vura vura oynayın kanki. Var. Evet, tamam. Solda gel.
Fark etmez. Hatta.
Tamam solda gel. Bak soldaki Malisli devam et. Adam A F K, Facebook'a bak. En sağda Şerif var. Koşsana turu bastım. Şerif var hazır. D B torlu vur tek. Vur. Dön hemen solundaki Priest'e Malisli. O da ölsün. Evet hadi. Öldü mü lan o?
Öldü de bizde kalmadı.
Tamam dön geri dön. Gel. Oğlum adam Encir bastı ya Yavuz'un üstüne. Yavuz gel geri. Gelin kanki.
D C istiyor.
Hop. Bir dakika. Adamlar geldiler. Çık geri. Geri bendeler.
Öyle bir şey yok.
Ben aldım kendi C C'mi. Sıkıntı yok. Ben bir tur atak kırdım.
İkini attım. İkinci C C'ni attım.
En soldaki birlediğim pres hazır. Şimdi C C'den sonra D B'li Malisli vur. Vur hemen vur vur vur. Aldım ben bir onka.
Öldü.
Bir tur tor açtım. Şey e, klan başkanlığı var yere koş.
Koştum.
Hazır. Bekle. Hazır. Şimdi D B'li. Şimdi Malisi geldi vur. En tam koş sağlı yukarı koş.
Öldü.
Yukarı. Priest hazır. Şimdi süperli.
Ver.
Şimdi Malisi vur. Tek. Oha nasıl ölmüyor lan o adam?
Çekti.
Koş ileri. Bunun magisi aşağıya kaçtı. Nereye kaçtı magisi? Görmedim ama ha, gel gel aşağıdan parti geliyor koş. Toru bastım. Bir tur önden gelen varıyor oyna. Oyna oyna oyna. Ben diğer varıyor. Dön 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 dön. Çiftle sekseni koş. Koş ileri koş koş.
Öldü.
Okçuya hazır. D B'li Malis. Ya da atmadım ölecek o. Vur vur. İki okçu vur. Koş bakayım ileri.
Dön sola kırdım.
Aleykümselam.
Kanki hemen parti başkanı hazır. Hazır. Dön vur parti başkanı D B'li. Malisli gel.
Voxel'deler. Voxel'in ikinci kürünü atacağım.
Parti başkanına vur. Aldım ben de bir onka aldım. Tur teklisini attım. En arkada Prius. C C Prius koş.
Öldü.
Koş. Şimdi D B'li. Şimdi torlu vur. Devam et. Devam et. Devam et. Boxy'ni tut.
Öldü.
Boxy'ni aldım ben de tekli. Attım bir tur toplu.
Minördeyim Voxel'ine.
Kanki hemen klan başkanlığı varıyor hazır. Dön vur. Dön vur klan başkanlığı varıyor. Vur vur. Devam et.
Öldü.
Devam et. En sağdaki klan başkanlığı asas hazır. D B'li. Malisli içinizde bak. İçinizde kaldı. Dön vur. Vurun lan ölsün adam.
Kür aldım Molly.
Wolves tek yedi. Kaldıracağım. Kaldıracağım.
Biliyordum ya.
Kaldırdım.
Kanka Ganz'ı versene ya rivalim.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Ganz'ı versene.
Tamam bana doğru gel.
Voxel'ine attım kür.
Bana doğru gel.
Kap aldım.
Aldım bir tronka. Bana doğru çık. Çık bana doğru.
Kür aldım.
Çık bizim tona doğru çık. Bizim tona doğru çık. Aldım ben de bir tronka. Çık çık hemen nefesini keserim, oyna içinden oyna. Kaçarak oyna abi. Bir tur, bir tura taktırdım. Durma bizim tona doğru. Durma durma durma. Voxen tut aldım ben.
Voxel'in kür attım.
Hemen arkasından gelen varıyor.
Voxel'in kür attım.
Ganza hazır. D B'li. Vur. Malisli vur.
Kap aldım ben kafaladım tekrar.
Vur vur. Bendeler. Ben bir tur slide'la çıktım. Bana C C lazım. Çık geri geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel durma.
Kür aldım.
Kairos durma. Attım tekniği. Atma. Bana doğru çık. Bana doğru çık. Çık bana doğru. Kairos'u aldım C C. En önden gelen Caymaz hazır. Dön. Ya da dönme bazukaya dön D B'li. Malisli vur. Devam et o bazukaya vur. Ölsün o adam. Vur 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 vur. Tam koş hemen abi üstlerine. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çık geri bitir. Geri gel tekrar. Aldım bir onka. Kairos çık. Hemen önden gelen varıyor. Ganza hazır. Dön D B'li. Malisli devam et. Hemen en sağdaki Prius dön. Birli Malisli vur. Vur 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 vur. Bir tur tor açtım. Tur tor açtım. Klan başkanlığı asas hazır. Hazır. Atmadım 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 atmadım. Warrior hazır. Tekrar birli dön.
Körüm.
D B'li Malisli. Transfer çık reis.
Aldım on.
Tut transferi ben de aldım teklisini. <clears throat> Bir tur atak kırdım. Gel bir tur geri Kairos. Gel bir tur geri. Geri gel. The Kürseti tut.
Neler
Aldım tekini.
Attım kürünü. Attım kürünü.
Attım tekini. Kürsetin arkasına bir tur açtım. Size oyna. Ganzi birli varıyor.
Minördeyim kürsete.
Birli varıyor oyna oyna oyna. Hemen içine gelen diğer klan başkanı. Dön D B'li. Malisli vur. Vur bendeler kanki. Beni tut. Aldım ben yükeceğimi.
aldım onu aldım.
Üçüncü C C'ni atacağım.
Tut beni, ben bir tur slide attım.
Minördeyim. Attım C C'ni. Tamam C C'nin geldi.
Arkamda Jade sekiz hazır. Dön vur.
Aldım kafana sap.
Hazır.
Çekti.
Koş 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 koş. Çektiği yerde D B'li.
Voxel'in ikinci kürünü attım.
Malisli. Vur vur, ben de aldım bir tur anka.
Minördeyim Voxel'ine.
Vur. Bir tur atak kırdım. Klan başkanlığı varıyor hazır. Hazır dön.
Ver.
Şimdi süperli.
Körüm.
Şimdi torlu vur. Durma durma. Amazing amazing aldım tekniğini, durma. Durma durma. Çık bizim torlu doğru. İçimdeki Jade sekiz hazır. Dön D B'li.
Ver.
Malisli vur. Vur abi bu adam ölsün. Kairos dikkat. Kairos aldım ben bir tekli. Hemen koş, içimde Ganzi diye bir varıyor. Dön. Malis vur. Malis ölür bu. Vur vur vur. Tor açtım. En sağdaki şey e, partikülleri koş. Koş koş. Koş şimdi D B'li torlu vur.
Ver.
Vur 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 vur. Vur ölecek aldım ben bir onka dikkat Kairos.
Öldü.
Teklini de aldım.
Kairos'a.
En sağdaki parti başkanı hazır.
Ver.
Koş.
Aldım.
Koş şimdi D B'li. Şimdi Malisli vur.
Vur toru bastım içine.
Kafaları sap.
Toru bastım. En solda Caymaz hazır. Vur. D B torlu vur. Vur vur vur. Tam en sağ. Tohum attılar lan. Koş.
Lan başkanım.
Warrior'a koş. Warrior'a koş. Warrior buffer'ı. Buffer'a koş. Buffer'a koş.
Ben
Şimdi. Süperli torlu vur. Vur Malist attım. Vur. Devam et.
aldım onu.
Devam et. Devam et.
Onu aldım.
Devam et. Devam et. Ben de aldım bir onka.
Öldü.
Ona devam et.
Öldü.
Voxi'ye tut. Voxi'nin üstüne Z oyna.
Kapılar kapılar.
Voxi'nin üstüne bir tor açtım.
Minördeyim.
Kanki tutuyorsun. E, Ganzi Warrior hazır. Şimdi D B L. Şimdi Malisli vur.
Ben.
Vur. Devam et. Devam et. Devam et.
Aldım. Ölmez.
Antor'u tut. Antor'u
Aldım.
Öldü.
ben de aldım bir tur toplu.
Aldım.
Bir tur toplu attım.
Öldü Ganzi.
En sağdaki şey parti başkanları koş. Şimdi D B L. Şimdi Malisli vur. Devam et. Hemen dön buffer'a. Buffer'a dön. Buffer'a dön Malisli vur. Vur buffer öldü.
Kafaları
Bir tur torment açtım. Kanki mage aldım ben bir tur mage'i bak. Mage çekecek buffer'ı. Koş mage'e doğru.
Akay.
Koş mage'e doğru. Koş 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 koş. Şu Priest'e vura vura git. Priest'e vura vura git. Koş mage'e asaslar koş.
Parası
Toru bastım. Devam et onun üstüne. Devam et devam et. Devam et devam et devam et devam et. Devam et devam et. Malisini de attım. Devam atmadım. Şeye vurun mu?
Meci keseyim mi?
Kes git gönder ya. Yaşamayacağım. Kes. Susadım, su içmem lazım. Malis attım. Devam et. Şey Antor'u tut. Antor'u attım ben C C. Hemen içinde Ganzi varıyor hazır. Dön. D B'li. Toru da açtım. Üstüne vur.
Kaldırdım Meci. Meci kaldırdım.
Vur vur vur. Aa, toru nereye açtım? Attım bir tronka. Antor'u tut. O birliğe devam et. Birli varıyor'a devam et. Devam et o birli varıyor ama liste devam et. Devam et.
Tek gel.
Antor attım ben bir tür. Antor'u tut. Antor'u tut attım bir tur yıldım tekrar. Ölme aldım bir tronka. Arkasındaki kim?
Aldım ona.
Çaymaz hazır. D B'li.
Çok.